Sekizinci cennet makamı Mahmud'dur. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ait bir cennettir. Mücadele Suresi on altıncı ayeti kerime. Onlar yeminlerini kalkan yapıp Allah'ın yolundan alıkoyarlar. Bu yüzden onlara küçük düşürücü bir azap vardır. Münafıklar İslam'ı yoldan çıkarmak, olmayan bir şeye inandırmak için yemin ederler ve bu yeminlerini de kalkan olarak kullanırlar. Yeminlerin kalkan olarak kullanılması ise Müslümanlar Allah'a ve Resulüne itaat eden, inanan ve iman eden insanlardır. Bu bakımdan Allah hakkında yapılan yeminlere inanırlar. İşte münafıklar da İslam'ın bu imanından istifade ederek şeytanın gönlünün eğlencesi olan yemine başvurup Müslümanlara karşı yeminlerini kendilerine kalkan yapar. Müslümanları bu yaptıkları yeminlerle inandırmaya çalışırlar. Bu yüzden onlara küçük düşürücü bir azap vardır. İşte Allah-u Teala bunlara ahirette hazırlamış olduğu çetin bir azabın yanında ayrıca bunları küçük düşürecek bir azap hazırlamıştır. Yeminleriyle kandırmaya çalıştıkları Müslümanlara Allah-u Teala ahiret aleminde büyük makamlar verecek ve Müslümanların bu makamlarını kendilerini kandırmaya çalışan münafıklara gösterecektir. Münafıkların ise dünya hayatında Müslümanlara karşı tahakküm kurması, büyüklenmesi ve Müslümanları hakir görmesi yanında ahiret aleminde hakir gördükleri Müslümanların büyük mertebelere nail olduklarını gördüklerinde bunlar Müslümanlara karşı alçalıp aşağılanacak ve bu azap münafıklara alçaltıcı bir azap olacaktır.